Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda dünyanın en ilginç ülkelerinden biri Monaco'yu yakından tanıyacağız. Monako, Avrupa'nın batı kıyısında, Fransa'nın güneydoğusunda yer alan çok küçük bir ülkedir ve dünyanın en küçük ikinci bağımsız devletidir. Yalnızca 2 kilometre karelik bir alanı kaplar. 1297 yılında Grimaldi ailesi tarafından kurulmuştur. Grimaldi ailesi günümüzde de Monaco'yu yönetmektedir. Monaco'nun başkenti olan Monaco Village, Fransız Rivierası'ndaki bir yarımadada yer almaktadır. Dünya genelindeki en düşük nüfusa sahip bağımsız devletlerden biridir. Yaklaşık 38 bin nüfusu vardır. Dünyanın en zengin ülkelerinden biridir. Kişi başına düşen milli gelir 150 bin doların üzerindedir. Monako Prensliği, ünlü Monako Kraliyet ailesinin yönetiminde olan bir prenslik olarak bilinir. Ülkenin sembolü olan Prenslik Sarayı, Monaco Village olarak bilinen eski şehir bölgesinin üstünde yer alır ve turistler tarafından sıkça ziyaret edilir. Dünyanın en ünlü vergi cennetlerinden biri olarak ünlüdür. Gelir vergisi, emlak vergisi ve servet vergisi gibi birçok vergi türü bulunmamaktadır. Bu nedenle birçok zengin insan ve işletme ülkeyi tercih etmektedir. Monaco'da her yıl Formula 1 Grand Prix düzenlenir. Bu yarış dünya çapında ünlüdür ve sokakları kullanarak yapılan zorlu bir yarıştır. Monaco'da herhangi bir Formula 1 pistinin olmaması nedeniyle bu yarış şehir içi bir parkurda gerçekleşir. Ünlü Casino de Monte Carlo zenginlik ve lüksün sembolüdür. James Bond filmlerinden birçok sahne bu kasinoda çekilmiştir. Dünyanın en lüks ve jet set yaşam tarzına sahip yerlerden biri olarak kabul edilir. Lüks arabalar, yatlar ve mücevher mağazaları şehrin sokaklarında yaygındır. Fransızca resmi dil olmasına rağmen İngilizce ve İtalyanca da yaygın olarak konuşulur. Ülkede çok dilli bir toplum bulunmaktadır. Son olarak Monaco'da sanat ve kültür önemlidir. Ülke Picasso, Matisse ve diğer ünlü sanatçıların eserlerini barındıran önemli müzelerle doludur.